Anca gideriz. Arkadaşlar merhaba. Şimdi <clears throat> birkaç tane not aldım. <clears throat> Ama gündem biraz değişik. <clears throat> Değişik derken söylemiştim size. Malzememi aldım ama ilerleyen saatlerde başlayacağım. Dışarıdan da gördüğünüz gibi daha öğleden sonra biraz daha akşam üstüne doğru başlayacağım. Zehirli arkadaşla buluşmaya da. Elma suyu içiyorum. Midemde sorun var demiştim sizlere hatırlarsanız. Bir arkadaş abi elma suyu ve soda karışımı yap dedi. İyi gelir dedi. Böyle gazoz gibi bir şey oldu. Ona takılacağım. Burada da yer yok. Şurayı da artık toparlamam lazım aslında. Aslında bir şeyler konuşmaya başlamadan önce de size birinin bir sesini bir dinletmek istiyorum. Normalinde hani böyle bir şey söylemem kolay kolay böyle şeylerle ilgili ama şuraya da mikrofonu koydum. Sesi size iyi gelir diye düşünüyorum. Allah rahmet eylesin. Güzel bir sanatçımızı kaybettik. Volkan Konak. Onunla ilgili çok bir donanıma sahip olmadığım için bu Allah rahmet eylesinden öteye gitmiyorum ama adamın görüş açısıyla ilgili bir video buldum. Bunu da size dinletmek istiyorum. Hatta göstereyim.
La arkadaşım, hele bu cemaat ve tarikat tarzı veya cemaat varyantlarının konuşmasına çok güldüm. Neden? Ulan çocuklarımızı burada okula veremiyoruz. Cemaat okullarına gidenleri gördük. Ya tecavüz oluyorlar ya terörist oluyorlar. Evet. Yalan mı? Ulan Türkiye'yi oğlan çiftliği yaptınız. Oğlan çiftliği, utanmazlar. Bir de eleştiriyor. La ses, ses. Otur aşağı. O yüzden yaşasın bilim, yaşasın sanat, yaşasın kadın, yaşasın kültür. Yaşasın Mustafa Kemal'in devrimci ışığı. Ötekilerini görüyoruz, görüyoruz. Türkiye'yi oğlan çiftliğine çevirdiler. Ayıp. Bir de eleştiriyor.
Babaannemin bir lafı vardı. Babaannem yaramazlık yapınca bana derdi. Derdi ki, ula Volkan çok yaramazsın, çektin diye baba tarafına. Annemin tarafına, dayına çektin. Katranı kaynattım, kaynattım, olmadı şeker, cinsini seveyim, cinsine çeker. Ne diyeyim? Neyse. La arkadaşım, hele bu cemaat ve tarikat tarzı veya cemaat varyantlarının konuşmasına çok güldüm. Neden? Ulan çocuklarımızı burada okula veremiyoruz. Cemaat okullarına gidenleri gördük. Ya
<coughs> Arkadaşlar <coughs> farkında olamadım. Video tekrara düşmüş. Aslında şu zamanda şöyle de bir şey var arkadaşlar. Çok fazla biz böyle tarikatlarda, cemaatlerde böyle böyle sakallı amcalara çok itibar göstermeye başladık. Tabii bunlar finanse ediliyor biliyorsunuz. Ekrem Başkan başa geldiği zaman bunların musluğunu hemen kapatmıştı. Şimdi ben şuna inanmıyorum. Bir sakallının bana neyi nasıl yapacağımı söylemesine inanmıyorum. Yani şöyle de bir şey gördüm ben. Bu milyonluk arabaya biniyor. Şöyle terini siliyor, veriyor. O onun o mendilini böyle öpüp alnına koyan adamlar var. Bu şirktir arkadaşlar. Bu Allah'a karşı şirk koşmaktır. Tamam, dini bilgileri çok yüksek bir insan değilim. Eyvallah. Ama şöyle de bir şey var. Kutsal kitabımız var biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Oku diyor. Orada da ilk emir nedir? Oku. Yani okuman lazım arkadaşım. Sana bir sakallının bu dini nasıl yaşayacaksın demesiyle bu din yaşanmaz. Onlara bakarsan zaten kadını eskiden olduğu gibi Osmanlı döneminde biliyorsunuz erkekler sayılırmış, hayvanlar sayılırmış, kadınlar sayılmazmış. Kadınlara seçme hakkını veren ve dünyada ilk veren Türkiye'dir ve bunu yapan da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Yani bir de bizim milli marşımız, İstiklal Marşımız, bazı hayvanatlar İstiklal Marşı çalındığında ya ortamı terk eder ya ayağa kalkmaz, saygıda kusur ederler ama ben bir videoda izlemiştim. Türkiye'ye gelen bir yabancı 10 Kasım'da 9'u 5 geçe bütün halk duruyor, araçlar duruyor, sirenler çalıyor, hayran kalmıştı, ağlayarak video çekmiş. Yani bir tek bizim ülkemizde gereken değeri göstermiyor muyuz? Göstermemizi istemiyorlar mı bilmiyorum. İşte orada da şey var, milli İstiklal Marşımızda, ülkemizin milli marşında marş nasıl başlar? Korkma diye. Şimdi korkma diye başlayan bir ülkenin halkı sizce nasıl olur da bu hale gelir? Sistemli bir şekilde. Ben bir video daha size dinleteceğim. Onda da kimdi? Bir dakika. Gene bir gazeteci.
Bu darbeyi kim yaptı Allah aşkına?
Aa yok, bu başka.
Uzaydan birileri mi geldi?
Eski bakan.
Korkarım ki bu sözlerin sahibi gününde bu darbenin arkasında. Hatta kripto FETÖ'cü olarak bile suçlanabiliriz ya. Bu darbeyi biz kendi kendimize yaptık zaten. Çünkü diktatörlük inşa etmemiz gerekiyordu. Demokrasi askıya almamız gerekiyordu. Bunun için biz yaptık yani, yaptırdık yani.
Ya 15 Temmuz'u yapanlar sizi rahat bırakırlar mı? FETÖ mü yaptı 15 Temmuz? 15 Temmuz'u FETÖ yapmadı. Sizi rahat bırakmazlar.
Hangi birini söyleyeyim ki? <laughs> Yani hoşuma gitmeyen proje 15 Temmuz.
Benim tanıdığım Binali Yıldırım gibisiniz bu sabah. Yani
Öyle her zaman öyleyim ben.
ya bu seçimden sonra çaldılar falan dediniz ya, ben şaşırdım.
Ama ona mecburdum.
Bu darbeyi kim yaptı Allah aşkına?
Bakın dönemin bakanları darbeyi biz kendimiz yaptık diyor. Ben de hep şunu savunmuştum. Darbe birilerinin elini kuvvetlendirmesi için yapılmış bir şeydi. Buna da geçtik. Ben size...
Para yapabildin mi?
Aa, Volkan Konak'ın şeyi çıktı.
Şu 1 milyon dolarlık teklifi.
Yok, bu değil. Bir dakika arkadaşlar. Güzel bir video bulmuştum. Onu sizlere... Ha, bu değil.
Peygambere bakıyorsun.
Pardon. Ay.
Bak bundan 250 sene öncesine git tek bir
Ama intihar edeceğim ha. Nerede o?
Ölmeden cennet.
Hadi. Ya geri zekalı mıdır? Nedir bu video ya?
Peygambere bakıyorsun.
Neyse. Bulamadım. Şimdi siktir et. Oraya girmeyeceğim. Neyse arkadaşlar. Ha, Volkan Konak. Onu dinlettim değil mi? Dinlettim. Ya arkadaşlar, bu millete makarnada protein, kömürde oksijen olmadığını anlatamadık. Anlamak da istemiyorlar. Vakti zamanında Aysun Kayacı demişti ki hani dağdaki çobanla benim oyum bir olmamalı demişti. Kızı taşlamışlardı neredeyse. Linçe kadar gitti. Ama doğru. Doğru. Ne anlamda doğru? Ben ekonomik ve kültürel seviye olarak söylemiyorum ama şu var.
Şimdi kandırılmış olduğunu bir insana anlatamıyorsun, inanmıyorlar. Ve işte o zaman da bu Aysun Kayacı'nın söylediği gibi çobanla benim aynı mı dedi ya. İşte aynı olmamalı. Çünkü düşünme yetisini kaybetmiş insanı ikna edemiyoruz. İkna edemezsin. Biz hep dedik ki hani bak eski başbakan diyor, Binali diyor. Biz dikta rejimi getirmek istiyorduk diyor. Bu videoda hangisindeydi o?
Para yapabilir.
Bu Volkan Konak. Bunu geç. Ya ulan o videoyu nereye aldım? Bir yere aldım, kaydettim de ulan size onu dinletsem aslında.
Bu darbeyi kim yaptı Allah aşkına? Uzaydan birileri mi geldi?
Bak eski bakan konuşuyor. Bu darbeyi biz kendimiz yaptık diyor.
Korkarım ki bu sözlerin sahibi de değil bu darbe maddesinde.
Ben demiyorum. Bak bu sefer hani montajdır montajdır falan derler diye bak göstereyim size.
Bu darbeyi biz kendi kendimize yaptık zaten. Çünkü diktatörlük inşa etmemiz gerekiyordu. Demokrasi askıya almamız gerekiyordu. Bunun için biz yaptık yani, yaptırdık yani.
Ya 15 Temmuz'u yapanlar sizi rahat bırakırlar mı? FETÖ mü yaptı 15 Temmuz? 15 Temmuz'u FETÖ yapmadı. Sizi rahat bırakmazlar.
Hangi birini söyleyeyim ki? Yani hoşuma gitmeyen proje 15 Temmuz.
Benim tanıdığım Binali Yıldırım gibisiniz bu sabah. Yani
Öyle her zaman öyleyim ben.
ya bu seçimden sonra çaldılar falan dediniz ya, ben şaşırdım.
Ama ona mecburdum.
Bu darbeyi kim yaptı Allah aşkına?
Bir dönemde biliyorsunuz başbakanlık yapmış bir insandı Binali Yıldırım. Yani oraya otur otur oraya oturuyordu. Oradan kalk buraya otur buraya oturuyordu. Ama en azından artık günah çıkartmaya başladılar diye düşünüyorum. Ya aslında halkın büyük bir bölümü neyin ne olduğunu biliyordu arkadaşlar. İnsanlar konuşmaya korkuyorlar. Bu hangisiydi?
La arkadaşım, hele bu cemaat ve tarikat
Ah, rahmetlinin videosu. Ya iftar saati videolara bakıyorum. Kavga dövüş. Ya şu ara var ya arkadaşlar. Şunun sesini kapatayım. Gerçekten insanlar böyle en ufak bir kıvılcımdan alev oluyorlar. Ne kadar kötü.
Adam Kıbrıs'ta sahnedeyken kendini kaybetti. Kalp krizi. Bu ne? Bak gene bir amca konuşuyor. Bir dakika şuna bir bakayım. Sesini açacağım. Hadi.
Bugün bu var. Dünya kuruldu kurulalı her ülke için dış güç diye bir şey var. Seni ben oraya seçtiysem o dış güçlerle savaşasın diye seçtim. Yoksa sen neye varsın? E ben ne yapayım? Fırsatçılar var. Ya var var kardeşim, hırsız da var, arsız da var, fırsatçı da var. Ama buna karşı polis var, savcı var, hakim var, sen varsın. Sen bana şikayet edeceksen düşün polis gelsin bana desin ki ya Mahmut ne var? Ya her taraf hırsız dolu, ben ne yapayım? Lan ben ne yapayım? Marketlere girelim, 3 lira yazıyor, 5 lira kesiyor. Kafasına mı sıkalım, ne yapalım? İşte stokçu var. E ya tamam da stokçu var da ben senin eline güç vermişim. E yok dış güç var, yok şu var, e yok bu var. E ya sen neye oturuyorsun kardeşim? Ben ne için sana bu gücü verdim? Mazbatayı niye aldın sen? 3000 tane tarikat var ve hepsi birbirine kafir diyor. O onun gittiği camiye gitmiyor, o ona kafir diyor, o ona kafir diyor. Lan hanginiz doğrusunuz? Lan bir tane Kur'an var, 3000 tane tarikat var, her biriniz bir tarafa gidiyorsunuz. Biz deizm nedir bilmiyorduk. Biriniz kılıç sokuyorsunuz, biriniz kedicikler diyorsunuz. Lan ne ayaksınız? Yeter lan bu memleket. Ne memleketmiş be? Ya sineği millete mi dönek yani? He öyle mi olsun yani? Bak halimi görüyorsunuz. Hadi ben isyan etmem. Ama bu böyle gitmez be kardeşim. Yapmayın böyle. Ne diyeyim lan yani? Akıl mı vereyim bu adama ben? Geleyim ben de işte ben hamal adamım. Dış
Bak bu da vatandaştan bir kesit. Neyse arkadaşlar. Herkes her şeyi biliyor da işte bakmayın. Bir de ben şeye artık böyle kafa takmaya başladım arkadaşlar. İlk fırsatta şu öğlenleri yayınlanan bu kadın kuşağı programlarının o kadar yozlaştığını düşünüyorum ki kaldırılması lazım ya. Aa şey diyeceğim ya. Görkem. Çanakkale'den Görkem Cankuş. Bu videoyu izlersen bana bir şekilde ulaş. Bir sim kart problemi yaşadım. Sen bana ulaş. Yani detaya girmeyeyim burada. Bana ulaş. Sim kart problemi yaşadım. Beni ara. Benim çünkü bir sim problemi yaşadım. Kimse yok bende numara bakımından. Bana ulaş. Buraya kağıda ne yazdım acaba? Konuşacağım bir şey var mı diye.
Ya şu gençlerimizi gözetim altına almışlardı biliyorsunuz, hani geçen 1133 tane genç kardeşimizi aldılar meydanlarda. Bak bayram kaçıncı gündeyiz. İnşallah bir an önce onlar da çıkar. Gene aklıma geldi. Aileleriyle zaman geçirsinler ya. Vallahi billahi. Üzülüyorum. Çocuklar orada, anaları burada. Geçenlerde bir video izlediydim de gene diploma söz konusu oldu. Neyi konuşacağız ki? Aslında bazı şeyler suç. Arkadaşlar birkaç gündür kimse yok binada bayram diye. Herkes gitti gideceği yere. Ben buradayım. Hani nöbetçi subay gibiyim. Binayı bekliyorum diyebilirim. İstanbul'a gitmek istedim ama bayramdan önce böyle bir kaçamak yaptıydım günübirlik. O iyi oldu gittiğimde. Biliyordum çünkü yer bulamayacağım. Çünkü bütün seyahat firmaları günler öncesinden dolmuş. Aslında eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah. Gene bir motosikletli kaza yapmış. Arkadaşlar 10 küsür sene nereden baksan küsuratını siktir et. İki tekerlek üstünde çalıştım. Burada da artık öyle bir iş bakarım ya da farklı bir iş bakarım. Onu konuşmayacağım da şu var. Görüyorum genç arkadaşları, yani dün ehliyetini alıyor. Şimdi yeni uygulama gereği zannedersem 2 senede hani stajyer sürücü diye sayılıyormuş ehliyet alanlar. Her branş için, her sınıf için diyeyim. Bu işte fast food tarzı firmalarda bir iki de böyle ayakta durmaya kalkınca ben oldum moduna giriyor insanlar. Böyle ön kaldıranlar, bir motorda iki kişi gidenler, yani ayakta giden, oturarak. Ya arkadaşlar ben 10 küsür sene bu işi yaptım. Motor affetmez. Motor şakaya gelmez. Hani şeytan icadı derler eskiler. Doğrudur. Bak iki tekerlek üstündesin. Bu elinle gaz verdiğin zaman bu elin sürekli Debriyajda. Bu ellerin aktif, bu ayakların aktif. Bu vites değiştirirken bu freni kontrol ediyor. Kafanda kask var. Şu kadar bir alandan dünyayı görmeye çalışıyorsun. Aynaları kontrol edeceksin, sinyalizasyona bakacaksın, sağından solundan. Çünkü ülkemizde motorluları motorlu taşıttan saymayan bazı gunde arkadaşlarımız var. Sıkıştırıyor, önüne kırıyor. Özellikle hani büyük araçlar falan. Yani önünde, arkanda, sağında, solunda gidenin bir sonraki hamlesini düşünmen, ona göre kendini sağlama alman gerekiyor. Büyük şehirlerde özellikle. Ya şimdi ben Bursa'da trafiğe çıkmadım buraya geldiğimden beri. Ama yani İstanbul gibi bir şehirden geldim. Ben kaç defa kaza pozisyonuna düştüm, kaza atlattım. 2-3 defa kendim de kazaya karıştım. Bana çarpılarak ben kendi kendime yapmadım. Ben çünkü dikkatli giderim kardeşim. Neticede motorcunun kaportası vücududur. Kaportan yok. Düştüğün zaman mutlaka bir yerin zarar görür. Acır, sıyrılır, kıyrılır, bir şey olur. Ya şöylemesine düşsem bile etin çürür, etin acır, kemiğin acır, bilmem ne olur. Ya ben bir kere ilaç deposunda çalışırken anasını satayım kontrolümü kaybettim, refüje çarptım. Çok soğuk bir gün. Dışarıda lapır lapır kar yağıyor. Ok Meydanı'ndan Yeşilyurt'a gidiyordum ben. Yeşilköy, Yeşilyurt, Bahçeli Evler depoya dönüş yapacağım. Rotamda da şey işte Zeytinburnu, Bakırköy, Yeşilköy, Yeşilyurt, Bahçeli Evler geri dönüş var. Ring çalışıyordum. Yani düştüm. Bu elimin şiştiğini ben gördüm. Şirkete telefon açtım sevkiyat şefine. Aga dedim ben kaza yaptım. O arkadaş da ölmüş. Yıllar sonra oradan ayrıldıktan çok sonra haberim olmuştu. Hava gene kapatıyor. Sabahleyin arkadaşlar dostumla konuştuğumda güzel dedi. Bizim dedi burada yağıyor, yağmur yağıyor dün akşamdan beri dedi. Antalya'yı söyledi. Ama bizim burada hava açık, apaçık dediydim. Bilmiyorum, ışığı yaktım. Belki cama yansıyan dışarının ışığı algılamanızı zorlayabilir ama gökyüzü hakikaten kapattı çünkü yağıyor. Şey değil, öyle şakır şakır değil ama yerler, taşlar hep ıslak görüyorum buradan. Su birikintilerine falan bakıyorum. Karşıdaki kıraathane var, onun çatısına falan bakıyorum. Biraz ileride başka bir bina var. Onun dibindeki yani <laughs> bakıyorum işte bir şekilde çözüyorum.
Birazdan bir yarım saat yok, bir iki saat sonra şey yapacağım. Bir İstanbul'u gene arayacağım. Bir anamla konuşayım. Dedim ya gidemedim, özledim. En azından telefonla idare ediyorum. Onların bir resmi sayfası var. Oradan bir bayramlaşma videosu paylaşmışlar. Personel işte oradaki kalanlara misafirlerimiz diyorlar. Şimdi arkadaşlar eyvallah, bakım, ilgi, alaka hiç sıkıntı değil. Ama şimdi şöyle de bir şey var. Ben de size 50 bin lira versem bana da bakılır yani. Yani piyasaya bakarsak biraz ücret yüksek. Ama bana da yapabileceğim bir şey yok. Ya böyle konularda bir şey söyleme şansımız yok. Beğenmiyorsan git deyiverir adam. Ha, bu bize yüksek geliyor diyenler olduydu. Onlar zaten orayla yollarını da ayırdılar. Gittiler. Bu bana dedi ağır geliyor dedi adam. En doğal hakkı şu an hani emeklinin aldığı para ortada. Mutlaka bir emekli maaşıyla orayı karşılayamayacak insanlar var. Vakti zamanında bizim de devlet kanalıyla olan böyle yerlerle diyalogumuz olmuştu. 3 ay, 4 ay, 6 ay sonrasına gün verebiliyorlardı. Şu da bir gerçektir. Gene başka birinden edindiğim bir bilgi. Başka bir bakım evinden, bakım evi işleten bir bayanla konuşmuştum. Size gelenler sizden nasıl çıkıyor demiştim. Hani misafir adlandıralım hadi. Ben istemiyorum gidiyorum diyen çok nadirdir ama dedi gelen bize de gelen dedi. Hani ölene kadar bizde kalır dedi. Yani son durak orası. Sabahleyin konuştuk işte dostumla. O da söyledi. Benim de dedi etrafımdan dedi 4-5 tane arkadaşım dedi rahmetli oldu. Ona dedik ulan dedik sıra bize geliyor baya baya. Ya artık kardeşim ni gelmesin mi?
Gelmesin mi? Gelecek. Biz de ufak ufak artık limana girdi bizim gemimizde herhalde. Şu an kendime bakıyorum. Bak elma suyu içiyorum karşınızda. Midem ağrıyor. Sabahleyin oram ağrıyor. Buram ağrıyor. Ben 10 sene 15 sene önce böyle miydim? Benim çok eskiye gidin. Videolarımı biliyorsunuz. O zamanki halimle şimdiki halim bir mi? Değil. Neyse arkadaşlar, bunun alarmı çaldı. Çok çenem düşer de konuşurum diye. Geldim abi. Arkadaşlar bitirecektim, geliyorum. Geldim. <clears throat> Seslenen ev sahibimdi arkadaşlar. Yenge hanım revani yapmış, tatlı getirdi de. Onu aldım. Bir de dedi hani ilerleyen saatlerde dedi bir çıkalım dedi, bir tur atalım falan dedi. Bakalım bir şeyler yaparız. <clears throat> Arkadaşlar görüşürüz diyorum. Hoşça kalın. Ben elma suyu içmeye devam. Mide biliyorsunuz. Şunları aldım, belki akşam geldiğimde yaparım ama bu biliyorsunuz zehirli arkadaşlı paylaşımlar yasaklandı. Onun için videolarımda artık <clears throat> zehirli arkadaş tüketirken yayın nasıl video paylaşmamaya özen göstereceğim. Görüşmek üzere diyorum. Kaptan hepinizi seviyor diyorum. Hoşça kalın. <clears throat>